100 dolarlık başlangıç, The 100 Dollar Startup kitabı, Chris Guillebeau tarafından yazılmış ve küçük bir sermaye ile iş kurma üzerine odaklanmaktadır. Kitap, girişimcilik ve iş dünyasında büyük bir yatırımla başlanması gerekmediğini savunur ve düşük maliyetli bir şekilde nasıl kendi işinizi kurabileceğinizi gösterir. Kitapta, başarılı girişimcilerin hikayeleri, stratejiler ve tavsiyeler yer alır. İşte kitaptan anahtar noktalar. Düşük sermaye ile başlamak. Kitap, başlangıç için büyük yatırımların gerekmediğini vurgular. Özellikle 100 dolarlık bir sermaye ile bile bir iş kurmanın mümkün olduğunu gösteren gerçek girişimci hikayeleriyle desteklenir. Hedef pazarını belirleme. Başarılı bir iş kurmanın ilk adımı, doğru hedef kitleyi belirlemek ve onların ihtiyaçlarına uygun çözümler sunmaktır. Kitap, pazarı doğru bir şekilde analiz etmenin önemini anlatır. Hızlı başlangıç ve hızlı test etme. Guillebeau, işinizi hızlı bir şekilde başlatmanın ve fikirlerinizi hızlıca test etmenin önemini vurgular. Yavaş hareket etmek yerine, küçük denemelerle iş fikrinin pazarda nasıl karşılandığını görmek gerekir. Müşteri ihtiyaçlarına odaklanma. Kitap, bir işin başarısının müşteri ihtiyaçları doğrultusunda şekillendirilmesi gerektiğini belirtir. Hedef kitlenin sorunlarını çözmek, başarılı bir iş modelinin temelidir. Yaratıcılık ve inovasyon. Başlangıçta büyük bütçelere sahip olmayan girişimciler için yaratıcılık ve inovasyon, işin sürdürülebilirliği için önemlidir. Kitap, sıra dışı fikirlerle de başarılı olabileceğini gösterir. Düşük risk ve düşük maliyetli yöntemler. Kitap, girişimcilerin riskleri minimize ederek, düşük maliyetli ve verimli yöntemler kullanarak iş kurmalarını önerir. Bu, özellikle küçük bütçelerle başlayanlar için kritik bir noktadır. Gelir modelleri. Kitap, işinizi kurarken gelir modeli oluşturmanın önemini açıklar. Hangi modelin sizin işiniz için en uygun olduğunu keşfetmek, finansal başarı için gereklidir. Kişisel markalaşma ve pazarlama. Guillebeau, başarılı girişimcilerin kendilerini nasıl pazarladığını ve kişisel markalarını nasıl inşa ettiğini anlatır. Kişisel bir marka oluşturmak, işin tanıtımı için oldukça etkilidir. Basitlik. Başarılı bir iş kurmanın anahtarı, basitlikten geçer. Kitap, karmaşık işler kurmanın gereksiz olduğunu ve işlerin mümkün olduğunca basit tutularak yürütülmesi gerektiğini savunur. Özgünlük. Kitap, pazarda fark yaratabilmek için özgün ve farklı olmanın önemini vurgular. Girişimcilerin başarılı olmak için sıra dışı düşünmeleri gerekir.
100 dolarlık başlangıç kitabı, girişimcilerin küçük sermayelerle, yaratıcı fikirlerle ve akıllıca stratejilerle kendi işlerini kurabileceklerini gösterir. Kitap, iş kurma sürecinde karşılaşılan engelleri aşma ve pazarda ayakta kalma konusunda ilham verir. Yüksek maliyetler ve büyük sermayeler yerine, düşük maliyetli ve yenilikçi yollarla başarılı olunabileceği fikrini işler. 100 dolarlık başlangıç kitabında, yazar Chris Guillebeau, küçük bir sermaye ile iş kurmayı başaran farklı girişimcilerin hikayelerine yer verir. İşte kitaptaki bazı girişimcilerden kısaca bahsedelim. Danielle ve Tim, yılbaşı kartları. Danielle ve Tim, 100 dolar gibi düşük bir sermaye ile bir yılbaşı kartları işine başladılar. Yaratıcı bir şekilde tasarladıkları el yapımı kartları, internet üzerinden satışa sundular ve büyük bir başarı yakaladılar. Bu hikaye, düşük sermaye ile yaratıcı bir işin nasıl başarılı olabileceğini gösteriyor. Chris McCoy, mobil DJ hizmeti. Chris, bir mobil DJ hizmeti kurarak düşük maliyetle bir iş başlattı. Başlangıçta sadece ikinci el ekipmanla çalıştı ve düşük bütçeli pazarlama yöntemleriyle müşteri kazandı. Yavaş yavaş işleri büyüttü ve sonunda başarılı bir iş kurdu. Travis, baskılı tişörtler. Travis, tasarımlarını baskılı tişörtler üzerine uygulayarak bir iş kurdu. Başlangıç sermayesi oldukça küçük olsa da, sosyal medyayı etkili bir şekilde kullanarak hızlı bir şekilde müşteri kitlesi oluşturdu. Girişimci, interneti kullanarak yaratıcı iş fikirlerinin nasıl düşük maliyetle uygulanabileceğini gösterdi. Tinan, dijital yayıncılık. Tinan, dijital bir kitap yayımlayarak iş dünyasına adım attı. Basit bir dijital ürünle işe başlamıştı ve yalnızca interneti kullanarak hızla bir takipçi kitlesi oluşturdu. Bu hikaye, dijital ürünlerin düşük maliyetle nasıl satılabileceği ve internetin sağladığı fırsatları nasıl değerlendirebileceğini anlatıyor. Kerry, kendi takı markasını kurma. Kerry, düşük bütçeyle başladığı takı tasarımı işinde hızlı bir şekilde başarıya ulaştı. Kendi tasarımlarını ve el yapımı takılarını satmaya başladı. Sosyal medya üzerinden satışlarını arttırdı ve kendi marka kimliğini yarattı. Kitapta Kerry'nin hikayesi, girişimcilerin sadece bir beceri ya da hobiyi işe dönüştürerek nasıl başarılı olabileceğini anlatıyor. Nick, bağımsız seyahat rehberliği. Nick, bağımsız seyahat rehberliği işine başladı ve az bir sermaye ile seyahat deneyimlerini diğer insanlarla paylaşarak gelir elde etti. Seyahat blogları ve rehberlik hizmetleri sundu. Bu hikaye, düşük maliyetli bir iş modeliyle seyahat gibi pahalı bir sektörde nasıl başarılı olunabileceğini gösteriyor. Kelsey, yazılı içerik üretimi.
Kelsey, başlangıçta blog yazıları ve içerik üretimiyle para kazanmaya başladı. Kendi alanında uzmanlaşarak yazarlık ve içerik hizmetleri sundu. Sosyal medya ve dijital platformları etkili bir şekilde kullanarak müşteri kazandı ve işini büyüttü. Kelsey'nin hikayesi, içerik üreticiliği ve freelance yazarlığın nasıl karlı bir iş modeline dönüştürülebileceğini gösteriyor. Alison, baskılı ürünler. Alison, 100 dolarlık bir başlangıç sermayesiyle baskılı ürünler, tişörtler, kupalar, posterler vb. Satmaya başladı. Kendi tasarımlarını yaratıp, çevrimiçi platformlarda satış yaparak işini büyüttü. Alison'un başarısı, basit ürünlerle başlayan bir işin, doğru pazarlama ve niş hedeflemeyle nasıl büyütülebileceğini anlatıyor. Matt, e-kitap satışı. Matt, dijital kitaplar yazarak satışa sundu. Başlangıçta birkaç yüz dolar harcayarak, kendi yazdığı kitapları Amazon gibi platformlarda satışa sundu. Kitapları satıldıkça, gelirlerini artırdı ve işini büyütmeye başladı. Matt'in hikayesi, düşük maliyetle dijital ürünler oluşturmanın ve bunları çevrimiçi olarak satmanın başarıya ulaşabileceğini gösteriyor. Megan, evde organik ürünler üretimi. Megan, doğal ve organik kozmetik ürünleri üreterek iş dünyasına adım attı. El yapımı sabunlar ve cilt bakım ürünleri üretiyor ve bunları çevrimiçi olarak satıyordu. Başlangıçta düşük bir sermaye ile işe başlamış olsa da, müşteri portföyü ve sadık bir müşteri kitlesi oluşturarak işini büyüttü. John, hikaye anlatıcılığı. John, hikaye anlatıcılığına dayalı bir iş kurarak girişimcilik yolculuğuna başladı. Küçük etkinlikler ve doğrudan işbirlikleriyle işe başladı. Kendisini bir marka olarak tanıtmak için hikaye anlatma yeteneğini kullandı ve kısa süre içinde işini büyüttü. Bu hikaye, kendi beceri ve yeteneklerini nasıl bir iş modeline dönüştürebileceğini gösteriyor. Ashley, yazılım geliştirme. Ashley, yazılım geliştirme konusunda yetkinliğini kullanarak küçük yazılım projeleri geliştirmeye başladı. Bu projeleri düşük bir maliyetle hayata geçirip, çeşitli uygulamalar ve yazılımlar üzerinden gelir elde etti. Ashley'nin hikayesi, yazılım geliştirme becerisiyle nasıl küçük sermaye ile iş kurabileceğini anlatıyor. Ryan, online eğitim platformu. Ryan, bir çevrimiçi eğitim platformu başlattı. Kendi deneyim ve bilgilerini öğretmek için video dersleri oluşturdu ve bunları çevrimiçi satışa sundu. Eğitim videoları sayesinde gelir elde etti ve başlangıçtaki küçük sermayesini hızla büyüttü. Ryan'ın hikayesi, çevrimiçi eğitim içeriklerinin nasıl başarılı bir iş modeline dönüştürülebileceğini gösteriyor. Melissa, evcil hayvan ürünleri satışı. Melissa, evcil hayvan ürünleri satmaya başlamak için 100 dolarlık bir sermaye ile işe girdi. Evcil hayvan sahipleri için yaratıcı ürünler tasarlayarak çevrimiçi mağazasını açtı. Ürünlerini sosyal medya üzerinden tanıtarak müşteri kitlesini büyüttü.
Bu hikaye, niş bir pazar bulmanın ve bu pazara özel ürünler sunmanın nasıl başarılı bir iş fikrine dönüştürülebileceğini anlatıyor. Cameron, kendi e-ticaret dükkanını kurma. Cameron, el yapımı ürünler ve tasarımlarını e-ticaret platformları üzerinden satmaya başladı. Başlangıçta düşük sermaye ile yaratıcı ürünler üretti ve kendi çevrimiçi mağazasını kurarak hızla işini büyüttü. Cameron'un hikayesi, e-ticaretin düşük sermaye ile nasıl başarılı bir iş modeli oluşturabileceğini gösteriyor. Joan, gıda işlemciliği. Joan, kendi gıda işini kurarak yerel pazarda satış yapmaya başladı. Yavaş yavaş büyüyerek gıda ürünlerini çevrimiçi satmaya başladı ve karını artırdı. Voan'ın hikayesi, düşük maliyetle gıda işine atılmanın ve yerel pazarda nasıl başarılı olunabileceğini anlatıyor. Seth, web tasarımı. Seth, web tasarımı alanında çalışarak küçük bir iş kurdu. İnternette küçük işletmeler için web tasarım hizmetleri sundu. İlk başta düşük bütçelerle çalıştı. Ancak zamanla müşteri kitlesini oluşturdu ve işini büyütmeye başladı. Sara, el yapımı takılar. Sara, el yapımı takılar tasarlayarak başladığı işte başarıya ulaşmayı başardı. Küçük bir başlangıç sermayesiyle işine başladı. Tasarımlarını sosyal medya üzerinden tanıttı ve satış yaptı. Sarah'ın hikayesi, el yapımı ürünlerin nasıl hızlıca ilgi görebileceğini ve çevrimiçi satışla nasıl iş büyütebileceğini gösteriyor. Tom, kendi blogunu kurma. Tom, küçük bir sermaye ile başladığı blog yazarlığı işinde içerik üreterek ve danışmanlık hizmetleri sunarak gelir elde etmeye başladı. Zamanla blogunu büyüterek daha fazla kişiye ulaşmayı başardı. Tom'un hikayesi, blog yazarlığı ve dijital içerik üreticiliğiyle nasıl gelir elde edilebileceğini anlatıyor. Kate, kendi moda markasını kurma. Kate, kendi moda markasını kurarak modaya olan tutkusunu işe dönüştürdü. Başlangıçta kendi tasarımlarını düşük maliyetle üretip, çevrimiçi mağaza üzerinden sattı. Bu hikayeler, küçük sermaye ile iş kurmanın mümkün olduğunu ve inovasyon, yaratıcılık ve doğru stratejilerle nasıl başarılı olabileceğini vurgulayan örneklerdir. Her bir girişimci, kendi benzersiz fikirlerini hayata geçirmiş ve büyük yatırımlar olmadan başarılı olmuştur. İş kurma sürecinin sadece fikir geliştirmekle kalmadığını, aynı zamanda kişisel motivasyon, risk alma, pazarlama stratejileri ve finansal yönetim konularını da ele alır. Kitap, küçük yatırımlarla büyük fırsatlar yaratmanın yollarını keşfetmek isteyenler için ideal bir kaynaktır. Ayrıca, iş kurma sürecinde karşılaşılabilecek zorlukların üstesinden nasıl gelineceği ve başarılı bir iş modeli oluşturulacağı gibi önemli konulara da değinir. Kitap, düşük bütçeyle başlayan bir işin nasıl sürdürülebilir kılınacağı ve büyütüleceği üzerine çeşitli stratejiler sunar. Düşük sermaye ile iş kurmanın mümkün olduğunu gösterir ve başlangıç maliyetlerini minimumda tutarak işin temelini atmanın yollarını anlatır. Yaratıcı düşünme ve kaynak kullanımının önemini vurgular. Sınırlı malzeme ve altyapı ile nasıl yaratıcı çözümler üretilebileceğini gösterir. Ayrıca, işin büyümesinin ve sürdürülebilir olmasının temelinde müşteri memnuniyetinin yattığını savunur. Müşteri odaklı olmak ve sadık bir müşteri kitlesi oluşturmak, başarı için kritik öneme sahiptir. Kitap, etkili pazarlama stratejilerini de ele alır ve düşük bütçeyle pazarlama yapmanın mümkün olduğunu gösterir. Dijital pazarlama, sosyal medya kullanımı ve ağızdan ağıza pazarlama gibi düşük maliyetli yöntemlerle işinizi tanıtmanın yollarını sunar. Ayrıca, çevrimiçi platformların ve dijital iş modellerinin avantajlarından nasıl yararlanılabileceğini, freelance işlerin, e-ticaretin ve dijital içerik üretiminin başlangıç aşamasında nasıl kullanılabileceğini detaylandırır. Başarılı bir girişimci olmanın sırrı, değişen pazar koşullarına hızla uyum sağlamak ve sürekli öğrenmekte yatar. Kitap, başarılı bir iş kurmanın yalnızca başlamakla değil, aynı zamanda sürekli gelişmekle elde edileceğini anlatır. Zorluklarla başa çıkma ve başarısızlıkları fırsata çevirme konuları da kitabın temel başlıklarındandır. Başlangıçta her şeyin mükemmel gitmeyeceğini kabul etmek, zorlukların üstesinden gelmek ve hatalardan ders çıkarmak girişimciliğin bir parçasıdır. Kitap, girişimcilerin karşılaştıkları engelleri nasıl aşacakları konusunda rehberlik eder. Kendine güven, azim ve cesaretle hareket etmek, düşük sermaye ile başlayan bir işin başarıya ulaşmasında önemli rol oynar. Kitap, ayrıca zaman yönetimi, finansal yönetim, iş ağı kurma ve işbirlikleri gibi girişimciliğin önemli stratejilerini de ele alır. Zamanın verimli kullanılması, finansal yönetimle ilgili temel kavramlar ve işbirlikleri kurarak işin büyütülmesi gerektiği vurgulanır. Ayrıca, başarıya ulaşmış girişimcilerin başarı hikayelerine de yer verilir. Bu hikayeler, düşük bütçeyle iş kurmanın ve başarılı olmanın mümkün olduğunu gösterir. Girişimcilerin ortak özellikleri. Risk almayı severler. Girişimciler, belirsizliğe rağmen yeni fırsatlar için risk almaktan çekinmezler. Başarıya giden yol çoğu zaman riskli kararlar almayı gerektirir ve girişimciler bu durumu doğal kabul ederler. Karar verme becerisi.
Hızlı ve doğru kararlar almak, bir girişimcinin başarısında kritik bir faktördür. Zaman zaman zor durumlarla karşılaşsalar da, genellikle mantıklı ve hızlı kararlar alırlar. Azim ve kararlılık. Girişimciler, karşılaştıkları zorluklara ve başarısızlıklara rağmen pes etmezler. Her başarısızlık, onlara yeni bir şey öğretir ve başarıya giden yolu daha sağlam hale getirir. Yaratıcılık. Girişimciler, sorunlara farklı açılardan yaklaşarak yenilikçi çözümler bulma konusunda yaratıcıdırlar. Yeni fikirler üretmek ve farklı düşünmek, onları diğerlerinden ayıran bir özelliktir. Esneklik. Değişen pazar koşullarına, müşteri taleplerine veya diğer dış faktörlere hızla adapte olabilme yeteneği girişimciler için çok önemlidir. Esneklik, işin sürdürülebilirliğini artırır. Kendine güven. Kendi becerilerine, kararlarına ve fikirlerine güven duymak, girişimcilerin yol alabilmeleri için gereklidir. Kendilerine olan bu güven, onları zorluklara karşı dayanıklı hale getirir. Zaman yönetimi. Girişimciler, çok sayıda görevle ilgilenirken, her birini zamanında ve verimli bir şekilde tamamlama yeteneğine sahiptirler. Zaman yönetimi, işlerini başarılı bir şekilde yürütmelerine olanak sağlar. Hedef odaklılık. Girişimciler, neyi başarmak istediklerine dair net bir vizyona sahiptirler. Bu hedeflere ulaşmak için stratejiler geliştirir ve her zaman bu hedeflere odaklanarak çalışırlar. İnisiyatif. Girişimciler, başkalarının onları yönlendirmesine gerek kalmadan kendi başlarına adımlar atarlar. Yeni fırsatlar yaratır ve bunları değerlendirme konusunda proaktiftirler. Motivasyon. İçsel motivasyonları, onları işlerini büyütme yolunda yönlendirir. Kendi hedeflerine ulaşmak için sürekli olarak çaba gösterirler. Dışsal ödüllerden ziyade içsel tatmin ararlar. Öğrenmeye açıklık. Girişimciler, her durumu öğrenme fırsatı olarak görürler. Yeni beceriler edinmek, iş dünyasındaki değişimleri takip etmek ve kendilerini sürekli geliştirmek için çaba gösterirler. İletişim becerisi. Girişimciler, hem iç ekipleriyle hem de dışarıdaki paydaşlarla etkili bir iletişim kurma becerisine sahiptirler. İyi bir iletişim, iş ilişkilerini güçlendirir ve başarılı iş anlaşmalarına yol açar. Fırsatları görme yeteneği. Girişimciler, çoğu zaman piyasadaki boşlukları ve yeni fırsatları önceden fark ederler. Fırsatları değerlendirmek ve onlardan yararlanmak, onların işlerini büyütmelerine olanak sağlar. Karşılaştıkları zorlukları aşabilme, başarısızlık ve engellerle karşılaştıklarında, girişimciler pes etmek yerine bu durumu öğrenme fırsatı olarak kullanırlar. Zorlukları aşabilme yetenekleri, onları güçlendirir. Düşünsel bağımsızlık. Girişimciler, kendi fikirlerine değer verirler ve başkalarının düşüncelerine fazla bağlı kalmazlar. Bağımsız düşünce tarzları, onların yenilikçi olmalarını sağlar. Çözüm odaklılık.
Girişimciler, sorunlar ortaya çıktığında çözüm üretmeye odaklanırlar. Her türlü engeli aşabilmek için çözüm odaklı bir yaklaşım benimserler. Esnek iş modelleri. Girişimciler, iş modellerini sürekli olarak gözden geçirir ve geliştirmeye çalışırlar. Esneklik, değişen koşullara uyum sağlamalarını ve rekabette avantajlı olmalarını sağlar. Finansal bilinçlilik. Girişimciler, işlerinin finansal yönlerini dikkatlice yönetirler. Para yönetimi konusunda bilinçli olup, yatırım ve harcamalar konusunda stratejik kararlar alırlar. Büyük düşünme. Girişimciler, büyük hedefler koyar ve bu hedeflere ulaşmak için cesurca adımlar atarlar. Büyük düşünmek, onları alışılmadık başarılarla tanıştırabilir. Kendini tanıma. Girişimciler, kendi güçlü ve zayıf yönlerini bilirler. Bu, onları daha verimli ve odaklanmış bir şekilde çalışmalarını sağlar. Başarıya odaklanma. Girişimciler, başarılarını sürekli olarak takip ederler. Hem büyük hem de küçük başarılar onlar için önemlidir ve bu başarılar onları daha da motive eder. Bağımsız çalışma. Girişimciler, kendi işlerinin patronudur. Bu bağımsızlık, onların kendi kararlarını alabilmelerini ve kendi vizyonlarını gerçeğe dönüştürebilmelerini sağlar. İnsan kaynakları yönetimi. Girişimciler, başarılı bir ekip oluşturmanın ve yönetmenin önemini bilirler. İyi bir ekip, işin büyümesinde kritik rol oynar. Stratejik düşünme. Girişimciler, uzun vadeli hedeflere ulaşabilmek için stratejik düşünürler. Hangi adımların atılacağını ve hangi kaynakların kullanılacağını belirlerler. Takım çalışması. Girişimciler, başarılı işlerde tek başlarına değil, güçlü bir ekiple birlikte çalışarak hedeflerine ulaşırlar. Takım çalışması, işin başarıya ulaşmasında önemli bir rol oynar. İleriye dönük plan yapma. Girişimciler, işlerini geleceğe yönelik olarak planlar ve gelişen trendlere göre stratejiler oluştururlar. İleriye dönük düşünmek, onları uzun vadeli başarıya taşır. Sosyal beceri. Girişimciler, başkalarıyla etkili bir şekilde ilişki kurma ve güçlü iş bağlantıları oluşturma konusunda başarılıdırlar. Sosyal beceriler, iş dünyasında önemli bir avantaj sağlar. Motivasyon kaynağını buldurma. Girişimciler, işlerini motive edici unsurlar etrafında şekillendirirler. Kendi motivasyon kaynaklarını bulmaları, uzun süreli başarı için gereklidir. Gelişen teknolojilere uyumluluk. Yeni teknolojilere adapte olma yeteneği, girişimcilerin rekabette öne çıkmalarını sağlar. Teknolojiye ayak uydurmak, verimliliği artıran önemli bir beceridir. Bütünsel düşünme. Girişimciler, tüm iş süreçlerini bir bütün olarak düşünürler. İşin her yönünü entegre bir şekilde değerlendirirler. İçsel disiplin. Girişimciler, kendilerini motive etme ve işlerine odaklanma konusunda yüksek bir içsel disipline sahiptirler. Bu özellik, onları uzun vadeli hedeflerine ulaştırır. Yüksek enerji.
Girişimciler genellikle enerjik ve pozitif bir tutuma sahiptirler. Yüksek enerji, işlerinin her aşamasında devam etmelerini sağlar. Çeşitli beceriler. Girişimciler genellikle çok yönlüdürler. Birçok farklı beceriye sahip olmaları, onları iş dünyasında farklı pozisyonlarda başarılı kılar. Çabuk öğrenme yeteneği. Girişimciler, yeni bilgileri hızla öğrenir ve uygulamaya geçirirler. Bu beceri, piyasadaki değişimlere hızla adapte olmalarını sağlar. İş ahlakı. Girişimciler, işlerine büyük bir ciddiyetle yaklaşırlar ve yüksek bir iş ahlakına sahiptirler. Bu, işlerinde uzun süreli başarı ve güven inşa etmelerini sağlar. İyi bir dinleyici olma. Girişimciler, başkalarının görüşlerine değer verir ve iyi birer dinleyicidirler. Bu özellik, doğru stratejilerin geliştirilmesinde ve müşteri taleplerinin karşılanmasında önemli bir rol oynar. Hızlı uyum yeteneği. Girişimciler, iş dünyasındaki ani değişikliklere hızla uyum sağlarlar. Yavaş hareket etmek yerine, hızlıca kararlar alır ve uygulamaya koyarlar. Karmaşık durumlarla başa çıkabilme. Girişimciler, karmaşık ve stresli durumlarla başa çıkabilme yeteneğine sahiptirler. Bu yetenek, onlara zorlu iş süreçlerinde avantaj sağlar. Girişimcilik ruhuna sahip olma. Girişimciler, işlerini kurma ve geliştirme konusunda doğal bir tutkuları vardır. Bu tutku, onları işlerini büyütmek için sürekli bir motivasyon kaynağı olarak güçlendirir. Kaynak yönetimi. Girişimciler, sınırlı kaynakları en verimli şekilde kullanma konusunda ustadırlar. Bu beceri, işin sürdürülebilirliği ve büyümesi için çok önemlidir. Değişime ileri görüşlü olma. Girişimciler, değişen dünyaya uyum sağlamak için geleceği öngörebilme yeteneğine sahiptirler. Bu ileri görüşlülük, onlara pazar koşullarında önde olmalarını sağlar. Ağ kurma yeteneği. Girişimciler, geniş bir sosyal ağ kurarak iş fırsatlarını artırırlar. Etkili ağ kurma, işlerini büyütme ve geliştirme açısından kritik bir rol oynar. Kendi kendini yönlendirebilme. Girişimciler, dış bir yönlendirmeye ihtiyaç duymadan kendi başlarına işlerini yönlendirebilirler. Bu özellik, onları bağımsız ve proaktif kılar. Müşteri odaklılık. Girişimciler, işlerinin merkezine müşteri ihtiyaçlarını koyarlar. Müşterilerine değer sağlamak için sürekli olarak çözümler geliştirirler. Yüksek hedef belirleme. Girişimciler, kendilerine yüksek hedefler koyar ve bu hedeflere ulaşmak için büyük bir kararlılıkla çalışırlar. Bu hedefler, onları başarıya taşır. Yenilikçilik. Girişimciler, iş modellerinde ve ürünlerde sürekli yenilik yaparlar. Yenilikçi olmak, onları pazarda farklı kılar ve başarıya ulaşmalarını sağlar. Veri tabanlı karar verme.
Girişimciler, kararlarını sezgiyle değil, verilerle desteklerler. Analitik düşünme ve veri analizi, stratejik kararlar almada onlara yardımcı olur. Rekabeti analiz etme. Girişimciler, rakiplerini analiz eder ve rekabet avantajı elde etmek için stratejiler geliştirirler. Rekabeti doğru analiz etmek, işin başarılı olmasını sağlar. Özdisiplin. Girişimciler, kendi duygusal ve profesyonel durumlarını kontrol edebilme yeteneğine sahiptirler. Özdisiplin, onları istikrarlı ve verimli kılar. Tutkulu olma. Girişimciler, işlerine derin bir tutku beslerler. Bu tutku, onları engelleri aşmaya ve hedeflerine ulaşmaya teşvik eder.